Selamlara kadar yeni bir video ile karşınızdayım ve bugün Rogol gireceğiz. Evet, çok uzun bir süre oldu ama olsun hadi girelim. <laughs> Şimdi oyuna girdik acı gördüğünüz gibi. Rockhold'dayız. Rockhold evrenindeyiz. Ya harbi var ya bu oyunu oynamayalı rahat bir 4-5 ay oluyor ve yani ben bu oyunu özledim belki. Bu oyundaki videoları falan özledim. Bu arada biraz sesim kötü olabilir kusura bakmayın bir tık hastayım. Ee, yani öyle hastayım. Bu kadar. Hastayım. Oyuna çok fazla güncelleme getirildi ve oyunu birazcık incelemeye kalktım. Burada mesela böyle bir yer geldi. Zone control diye bir şey gelmiş ve bazı şeylerin yerleri harbi harbi değişmiş. Biliyorsunuz ki Kami Üniversitesi'nin önünde bir adet böyle yıkık bir ev vardı ve o yıkık evin yanında bir tane de tırmanmalık bir yer vardı. Oradan Kami Üniversitesi'nin üstüne çıkıp oradan da arının üstüne çıkıyorduk. Fakat o muhabbeti taşımışlar. Şimdi sizlere göstereceğim. Bir de şuradaki binaya taşımışlar. Şurada da bir tane bina vardı. Marketi buraya getirmişler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar market burada ve yani market hala bir işe yaramıyor. Ee, gördüğünüz gibi pazarı buraya taşımışlar. Pazar biliyorsunuz ki şu taraftaydı. Göstereceğim şimdi. Kami Üniversitesi ve Arena yine olduğu yerde. Şu zone kontrol zımbırtısını bir merak ediyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi sizlerle bakacağız. Şöyle bir merdivenden çıkalım. Bu zone kontrolün amacını bilmiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi security diye bir şey var. Yani burayı koruyoruz galiba. Yani bu klan savaşları için yapılmış bir yer olabilir. Ki ben çoktandır oynamadığım için klan savaşları falan hala devam ediyor mu? Onu da bilmiyorum ki devam ediyordur yani. Hiçbir şey düzenini bence yine bozmamıştır. Ama bu sistemi birazcık idrak etmem uzun sürebilir. Harbi. Çünkü değişik bir sistem kanks. Şimdi bölgeye aldım ve buraya böyle bir şey geldi. Tabi hiç ölmediğim için veya kimseyi öldürmediğim için kill ve deedler sıfır yazıyor. Şimdi abi yavaştan öbür şeylerimize geçelim. Maskeci. Konuşamadım. Evet konuşamadım. Yine konuşamadım. Kık dedim kaldım öyle. Maskecimiz. Ya yani maskelerimiz falan. Oğlum yeni maskeler hala getirmemişler ya cidden mi? İşte maskecimiz buraya taşınmış. Ve trafo falan. Yani buna ben trafo diyeyim. Ne diyeyim artık bilmiyorum. Yani kule. Buraya taşınmış ve binadı buraya taşınmış. İşte sonra bu yıkık evde arkadaşlar. Buraya taşınmış. Yani bunu neden buraya taşıdılar? Gram bir bilgim yok. Harbi yani cidden buraya neden taşınır ki? Ne güzel önceki yerinde bayağı güzeldi bence. Yani enteresan. Neyse harbici bir sorgulama yapmayacağım. Sonra işte oyun arkadaşlar iki gün önce galiba ya da bir buçuk gün falan oluyor. Tam bir emin değilim. Oyuna nerfler getirilmiş ve bu nerfleri şimdi sizlere göstereceğim yani. Onları da göstereyim bari. Her şeyi göstermişken nerfleri de göstereyim. Arkadaşlar oyuna yeni gelen işte nerf'ler falan. Şu an ekranda görüyorsunuz. Cidden ben bunları okuyamayacağım abi. Bayağı uzun üşeniyorum. Bir de İngilizcem o kadar da güçlü bir değil yani. Adam akıllı bir aksanım yok. Konuşamıyorum. Ve gördüğünüz gibi yani gelen güncellemeler bunlar. Siz videoyu durdurup incelersiniz. Ya da ne bileyim Rogoğlu'nun kendi Discord adresinde varsanız oradan da bakabilirsiniz. Yani onun dışında ben bir adam akıllı Böyle bir ne bileyim yeni kagune veya Queen Kuya'yı görmedim. Cidden yani ben yeni kagune bekliyordum. Çünkü neden derseniz ben bu aralar Robo'lu animesini tekrardan başladım. Yani canım sıkıldığı için izlemeye başladım. Ve incelediğimde çok farklı kaguneler var. Harbi. Yani mesela 3. sezonun yani Tokugou Re'de Gold Re'nin 2. sezonunun işte 5. 6. bölümünden emine bir adada savaş geçiyor ve mesela üç bıçak mı öyle bir şey var yani naki var nakini mesela ekleyebilirler böyle farklı farklı da olsa bir sürü şeyler ekleyebilirler fakat ekleme gereği duymuyorlar yani zaten genellikle Rogol e, CC çalışıyor yani cidden ne güncelleme gelirse hep CCG'ye geliyor yani ben cidden arkadaşlar anlamamaya başladım Sushi acaba oyunu salmaya mı başladı yoksa yeni bir oyun projesi mi geliyor bunu bilmiyorum. Ama yani bence Rogol eski Rogol gibi değil. Bence daha da güncellemeler getirilmeli. Yani çünkü ben Rogol'u biliyorsunuz eskiden delisi gibi oynuyordum ve önceki kanalımda 724 Rogol paylaşan bir insandım. Zaten onun sayesinde gelişebildim. Ama yani bilmiyorum. Cidden. Bence yeni yeni şeyler getirilmeli. Yeni fikirler getirilmeli. Ya da ne bileyim bu Queen biraz daha güçlendirebilirler. Yani adam akıllı bir Queen X kullanımı olabilir. Çünkü yani Queen X'leri mesela Kuki Yuri'nin Queen X'ini biliyorsunuz ki bayağı bir evovlaşıyor. Ee, Tokyo Gold Re -E yi izleyenler yine bilir tabi. Ee, biliyorsunuz ki Kuki yuriye falan deliriyor ve delirdiğinde iki tane Koukaku'su oluyor ve yüzünde değişik bir maskesi oluyor böyle deliriyor. Mesela ona ekleyebilirler. Ya da ne bileyim biraz daha ilerisine ekleyebilirler. Mesela şöyle bir şey de var. Sayiko Yonebayashi şey de bilenler vardır. Kendisi bayağı üşengeç animede. Yani aynı bizim gibi. Böyle oyuncu. Yani oyun falan oynuyor. Ya da ne bileyim yemek yemeyi çok seven biri. Ee, mesela onun kagonesi. Yani bayağı güçlü. Mesela duvar falan örebiliyor. Yani duvar örmeden nasıl diyeyim sizlere. Böyle bayağı bir değişik. Böyle mesela yumrukları falan atmayı ona ayarlamışlar. Tamam o var. Ama ne bileyim böyle bir tatarı gibi vurması falan da var onun anime de izlediğim kadarıyla. Yani böyle büyük bir tataraya benzeyen bir kuyruğu da var. Yani mesela bunları ekleyebilirler fakat bunları eklemiyorlar. Anlamadım yani yapmaya mı işeniyorlar ya da yapabilecek kapasiteleri mi yok? ya yani ben, bence yapabilecek kapasitelerin olduğunu inanıyorum yani çünkü Sushi çok büyük bir developer. Fakat galiba ortada yeni bir şey var ve o yüzden adam akıllı bir güncelleme getirilmiyor. Neyse ilerleyen zamanlarda zaten arkadaşlar yeni güncellemelerin getirileceğine ben de inanıyorum yani Sushi dediğim gibi çok büyük bir developer. Yani illaki güncelleme getirilecek yoksa oyun cidden hitini kaybedecek bir artık kimse oynamaya, oynamamaya başlayacak konuşamadım kusura bakmayın. Ee, her neyse dostlarım ee, güncellemeleri de sizinle beraber küçük bir tekrar yaptık Ve kendi fikirlerimizi de sunduk Sizlerin de eğer fikri falan varsa yorumları yazabilirsiniz Hepinizin yorumlarını bekliyorum dostlarım Ve bu arada videolarım bu aralar bayağı tutmaya başladı Ve 6000 abone olmamı çok az kaldı Çok teşekkür ederim bana destek çıktığınız için Hepinizi seviyorum kendinize iyi bakın Bundan sonra bir aktif düzenli olarak video atmaya devam edeceğim Zaten okullarda biliyorsunuz ki bu aralar artık bitmeye başladı Ve benim de sınavlarım Yok yani ikinci dönem sınavlarına girmeye gerek kalmadım. Ee, o yüzden arkadaşlar sizlere aktif olarak video atmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.